Ben şey değil mi? Bir tane uzatma kablosu ayarlasınlar içeride bize. Projektör için kablo.
Ana binanın boyu 100 metre, genişliği 70 metredir. İki bölümden oluşmaktadır. Bir bölümünde imalatın yapılacağı tüm makinenin bulunduğu bölüm, bir bölümde de kalorifer, vernik, hava kompresörlerinin bulunduğu bölüm, yardımcı elektrik için dizel jeneratörün konulacağı bölüm, yüksek indirim ve hücreleri ve bakım atölyesinden teşekkür etmektedir. Şimdi izlediğiniz tank, ana binaya ısı veren fuel tankıdır. Bu izlediğiniz bölüm ise kayı ısıtan kalorifer tesislerinin olduğu bölümdür.
Giriş kontrol kulübesi ve şu anda izlediğiniz bölüm tel çekme ve tel emayeleme bölümüdür. Yıllık üretim kapasitesi 1200 ton civarında olan bu tesis yarı işlenmiş olan bakır filmesini burada istenilen ebatlarda üretilerek laklanacak ve emayeli fabrikamızda yılda yapılacak 50.000 motor, 8 saat itibariyle yapılacak 50.000 motorun 200 ton civarındaki tel ihtiyacı bu üniteden sağlanacaktır. Ve diğer 1000 ton civarındaki emayelenmiş tel de dış piyasaya ve iç piyasa tüketiminin arzına sunulacaktır. Bu izlediğiniz fabrikamızın idari binasının projelendirme bölümüdür. Her türlü teknik donatımı yapılmış. Bu işle ilgili makine mühendisi ve teknik elemanlarıyla fabrikanın iç dizayn kuruluşunda etmektedirler.
Isı santrali olarak düşündüğümüz bu yarım kalmış bina ileride çok büyük güçlü tezgahlarla takviye edilerek hem fabrikanın hem de çevremizdeki fabrikaların ihtiyacı olacak olan büyük torna işleri, freze, planya ve diğer dişli işlerini yapacak ağır bakım ünitesi olarak hizmet görecektir. Bu küçük binamız fabrikanın içme ve kullanma suyunu kuyudan depomuza basan ve içinde suyu arıtma tesisi olan filtrasyon ve klorlama cihazları ile komple bir tesis olarak fabrikamıza hizmet vermektedir. Ne kadar araba varsa geçer artık.
Şu anda Abana Elektromekanik Fabrikası'nın